Pandemi. İlk kez rehin alınmıyoruz. Arap kültürüne göre düşünseydik iki bin yirmi yılına Ammül Veba yani salgın yılı ismini verecektik. Aslında tam olarak da öyle bir yıl yaşadık. Tam bir yıl boyunca dünya hareketsiz kaldı ve görüldüğü üzere hiçbir şey muhtemelen eski haline dönmeyecek. İnsanlık yüksek bir hızla ekonomide, siyasette, kültürde, dinde daha önce imkansız olduğu düşünülen bir geçişe tanık oldu. Bu yaşanılan süreç Allah'ın hepimizi yeryüzünden silmesinin ya da dünyadaki güç dengelerini değiştirmesinin onun için ne kadar kolay olduğunu bize açıkça gösteriyor. Bu yıl bize onlarca yılda yapılan çalışma ve emeklerin kısa bir süre içinde resmen yerle bir olabileceğini ve günümüzdeki teknolojik gelişmelerinin ulaştığı seviyeye rağmen bizim hala ne kadar da aciz ve zayıf olduğumuzu gösterdi. Biz Müslümanlar olarak da pandeminin yaygın etkisinden payımıza düşeni aldık. Cami ve mescitler kapatıldı. Açık olduğu zamanlarda bile insanlar arasına sosyal bir mesafe kuralı girdi. Tarih boyunca görülmemiş bir Ramazan ayına şahit olduk. Yeryüzünün en kutsal ve muazzam mekanları olan Mekke'deki Mescid-i Haram ve Medine'deki Mescid-i Nebevi Müslümanlara kapatıldı. Sadece o anıları hatırlamak bile bir nostalji hissi uyandırıyor. Geçen haftalarda Haremeyn-i Şerif tam kapasitesine kadar açılmış olsa da gelecekte olabilecek tehditlerin korkusu içinde yaşamakta olduğumuz huzuru sürekli olarak bozmaktadır. Geçmişteki olayları hatırladığımızda günümüzdekiler benzer birçok imtihanın yaşandığını görmekteyiz. Gelecekte yaşanacak olası sıkıntılara karşı iyi bir hazırlık yapabilmek için geçmişteki olayların etraflı bir şekilde analiz edilmesi elzemdir. Nitekim tarihten ders almayanlar onu tekrarlamaya mahkumdur sözü kadim bir hakikati ifade etmektedir. Zira bu üzücü senaryoların tekerrür etmesini elbette istemeyiz ve bir şeyin öğrenilmesinin ve ona karşı uyarılmasının yolu ancak o durumu hatırlamaya başlamaktan geçer. bin dokuz yüz yetmiş dokuz Kabe rehine krizi. yirmi Kasım bin dokuz yüz yetmiş dokuz günü sabahın erken saatlerinde Harem-i Şerif'te toplanan yaklaşık elli bin kişi o günün tarihimizin karanlık sayfalarında sonsuza kadar kalacak bir olaya şahitlik edeceğini bilmiyorlardı. Sabah saat sıfır beş civarında bir grup isyancı cübbelerinin altından silah çıkarıp ibadetleri durdurdular. Kapıları zincirlediler ve iki polis memurunu öldürdüler. Kendini Mehdi olarak ilan eden grup lideri Muhammed Abdullah el-Kahtani, Kabe'yi esir alıp Müslümanları kendine itaat etmeye çağırmıştır. Ancak iki hafta sonra Fransız kuvvetlerinin stratejik destekleriyle Suudi ordusu ve Pakistan Özel Kuvvetleri S S K komandoları Harem-i Şerif'i geri alabildi. Sonunda bu isyancılara idam cezası verildi.
bin dokuz yüz kırk sekiz En-Nekbe, Büyük Afet. Mescid-i Aksa, Mescid-i Haram ve Mescid-i Nebevi'den sonra İslam'ın en kutsal üçüncü yeridir. bin dokuz yüz kırk sekizden bu yana Filistin toplumunun ve vatanının yıkılmasıyla başlayan bir dizi olay, bu kutsal toprakların kontrolünün kafirlerin eline geçmesine yol açmıştır. Tabii Avrupalılar Haçlı seferlerinden bugüne kadar bu toprakların kontrolünü yeniden kazanma arzusunu hiçbir zaman akıllarından çıkarmadılar. Nekbe'nin yapılmasına zemin hazırlayan olaylar bin dokuz yüz kırk yedi bin dokuz yüz kırk dokuz Filistin Savaşı sırasında ve hemen sonrasında başladı. Filistin'in yüzde yetmiş sekizinin İsrail olarak ilan edilmesi, yedi yüz bin Filistin'in göçü, buna bağlı olarak nüfusun azalması ve beş yüzden fazla Filistin köyünün yıkılması, Filistinlerin dönüş hakkının reddedilmesi, kalıcı Filistinli mültecilerin ortaya çıkması ve Filistin toplumunun parçalanması bu olaylara dahildir. Birinci Dünya Savaşı ve Osmanlı Devleti'nin çöküşü. Osmanlı Devleti, dünya tarihinin en güçlü ve en uzun ömürlü hanedanlarına sahip olan, altı yüz yıldan fazla bir süre Orta Doğu, Doğu Avrupa ve Kuzey Afrika'nın geniş bölgelerini yöneten İslami süper bir güç idi. Fakat son zamanlarına doğru ekonomik ve askeri hakimiyetini kaybetmeye başladı. Avrupa, Rönesans ve sanayi devrimiyle hızla güçlenirken bir takım iç ve dış faktörler yüzünden Osmanlı Devleti zayıflamaya başladı. Birinci Dünya Savaşı'nın başlangıcında zaten gerilemiş bir halde olan Osmanlı, bin dokuz yüz on dört yılında müttefik devletlerinin yanında Almanya ve Avusturya, Macaristan dahil yer almıştır. Savaşın kaybedilmesiyle Osmanlı birçok toprağını kaybetti ve Avrupalılar tarafından bu topraklar sömürüldü. Osmanlı'nın çöküşünden bu yana tüm İslam ümmeti tek bir lider arama çabasında bocalamaya devam ediyor ve şimdiye dek bu ümmet arkasından yürünebilecek bir halife bulamadı. on bir Eylül olayları. on bir Eylül iki bin bir tarihinde Amerika'da ikiz kulelere ve Pentagon'a yönelik bir saldırı gerçekleşmiştir. El-Kaide grubuna bağlanan bu saldırıda üç bin kişi ölmüştür. Bu tartışmalı olaydan sonra Amerika'nın ve o dönemki Başkan Bush tarafından terörle mücadele programı başlatılmıştır. Ancak program teröre karşı mücadele olmak yerine Müslümanları sürekli rehin alma girişimi olarak icra edilmiştir. O olaydan sonra birçok devlet işgal edildi ve masum coğrafyalar bomba yağmuruna tutuldu. Sağlam deliller İslam'da vahşi eylemleri yeri olmadığını açıkça işaret etmesine rağmen on bir Eylül olayıyla birlikte İslamofobi bir hayli yayılmıştır. Sonuç olarak ise dünyanın her bir köşesinde Müslümanlar bir sürü taciz, alay ve zulümlerle karşı karşıya kalmıştır. Bu yaşananlar Müslümanlar için bambaşka bir pandemi yaşanmasına neden olmuştur.
Bunlar yakın tarihte bu ümmetin başına gelen felaketlerden sadece birkaçıdır. Bugün Covid yüzünden Müslümanlar ibadetleri noktasında aşırı üşengeçlik yaşamaktadır. Cemaatten uzak kalmak, ibadet ve sosyal konularda yaşanan sorunlar ve ortaya çıkan ekonomik sıkıntılarından dolayı birçok Müslüman faiz batağına düşmüş durumdadır. Öyle bir zamandayız ki birinin dinine tutunması yanmakta olan bir kömür parçasını eliyle tutması gibidir. Ümmet olarak yapabileceğimiz en mantıklı şey kendimizi geleceğe hazırlamaktır. Bu tür sorunların öngörülmesi ve onlara çözüm bulunması ümmetin her tabakasını ilgilendirmektedir. Allah'ın bize verdiği sorumluluğumuzu da hakkıyla üstlenmek zorundayız. Eğer bu sorumlulukları yerine getirmezsek hiçbir zaman kurtuluşa ulaşamayız.